Merhaba, Gümüş Akor kanalına hoş geldiniz. Sonunda oktav sesimize geçiyoruz. İlk olarak oktav sesimiz re sesinden başlayacağım. Bu arada oktav sesler, yani ilk ortada bulunan seslerimizin üstündeki sesler, yani aslında ince sesler diyebilirim. İnce sesler, yani ince notalar, bir tane nota hariç diğer hepsinin yerleri aynı. Mesela ben size mi'yi, solü, fa'yı, la'yı gösterdim ya. Aynı gösterdiğim nota yerlerine biraz daha kuvvetli üflediğimiz zaman aslında onun bir oktav yukarısındaki sesi elde etmiş oluyoruz. Sadece bir tane fark dedim ya, o da re sesi olacak. Şimdi oktav re'yi size gösteriyorum. Görmüş olduğunuz birinci re sesi, yani kalın re sesi. 6 tane parmağım tuşları üzerinde, gördüğünüz gibi bu denge parmağımda, yani sağ elimin serçe parmağı da yukarıda. Bu kalın re sesiydi. Sadece kalın re sesinde denge parmağımı havaya kaldırıyordum. Şimdi oktav re sesini buradan göstereceğim. Bir de yakından göstereceğim. Parmaklarımız yine R1 sesinin üzerinde. Sol el işaret parmağımızı yukarıya kaldırdığımız zaman işte bize oktav re sesini vermiş oluyor. Yalnız şunu unutmayın, oktav sesler 2-3 katı güçlükte üflememiz gerektirebilir. Yani ben mesela normal re'yi şu şekilde üflüyorum. Olabildiğince sıcak ve sakin, ama oktav re'ye geldiğimde diyaframımı biraz daha sıkıştırıyorum, gücümü biraz daha arttırıyorum. Bu başlarda sizi zorlayacak. Ona göre ya oturarak ya da sık aralıklarla çalışın. Şimdi bir de oktav re'yi dinleyin ve üfleme gücüme dikkat edin. Gördüğünüz gibi biraz daha kuvvetli üflüyorum. Bu beni başlarda biraz zorlayacak ama yılmak yok. Siz bunu yapacağınıza inanıyorum. Güçlü üflüyoruz. Başlarda oturarak, daha sonra kendimize geldiğimizde diyaframımız geliştiği zaman ayakta üflemeye devam edebiliriz. Şimdi geldik oktav mi'ye. Normal mi'yi hatırlayın. 5 tane parmağım tuşların üstünde, aynı blok flüt mantığı. Bunun hiçbir şekilde pozisyonu değiştirmiyorum. Sadece üfleme şiddetini değiştiriyorum. İlk üfleyişim kalın mi olacak, ikinci üfleyişim de oktav mi olacak. Ona göre dikkatli izlemenizi ve dinlemenizi öneriyorum.
Gördüğünüz gibi parmaklarım hiçbir şekilde değişmedi. Sadece suratım değişti. O da ince mi yani oktav mi'yi üflerken biraz daha kuvvetli üfledim. Bu başlarda dediğim gibi zorlayacak ama zamanla her şeyin olduğu gibi bu da oturacak. Şimdi hemen oktav re ve oktav mi seslerine ilgili etüdümüzü yapacağız. Nota yerlerini göreceksiniz birazdan. Gördüğünüz gibi ince re yani oktav re sesim dördüncü çizginin üzerinde. Oktav mi ise onun tam üzerinde bir üst basamağında dördüncü aralığın içinde. Bunlar oktav sesler. Hemen şimdi buradaki <laughs> egzersizi yapalım. Son, 2, 3, 4. Şimdi oktav fa'ya geliyoruz. Aynı mi notasında olduğu gibi yine normal fa, bir önceki derslerde gördüğünüz fa sesine basıyoruz. Yani 4 tane parmağımız tuşun üstünde. Fa sesine basıp bu sefer dediğim gibi başlangıçta şiddetli üflüyoruz ki fa oktav sesini çıkartalım. Şimdi yine ilk olarak fa 1 sesini, daha sonra fa 2 sesini üfleyeceğim. Dikkatli izleyin. Şimdi ise mi ve fa seslerini ama oktav mi ve fa seslerini hemen birleştirip bir tane küçük bir egzersiz yapalım. Siz bunların yerlerini değişip farklı farklı egzersizler oluşturun ki daha çok pratik yapın, daha güzel çalın. Şimdi hemen egzersizimize başlıyorum. Son, 2, 3, 4. Gördüğünüz gibi fa sesi de dizeyin 5. çizgisinin üzerinde bu ince fa oluyor. Oktav, re, mi, fa'yı hallettik. O zaman ne yapıyoruz? Hemen bunları harmanlayıp karıştırıp farklı bir egzersiz yapıyoruz. Hadi bakalım başlayalım. 2, 3, 4.
Hocam benim nefesim yetmiyor, ben bayılacak gibi oluyorum derseniz nefes yerlerine hiç takılmayın. Ne zaman ihtiyacınız varsa nefes almaya o zaman alın. Çok yavaş çalışın. Nefes yerleri daha sonraki parçalarda özellikle belirteceğim. Hiç merak etmeyin. Şimdi sadece güzel ve temiz ses çıkarmaya odaklanın. Oktavları bitirdiniz. Bunları hallettikten sonra yeni bir parçaya geçeceğiz. Hatta o parçayı şimdi bu videomda paylaşacağım. Hatırla Sevgili olacak. Başlıkta zaten gördünüz. Yalnız Hatırla Sevgili'nin ilk bölümünü çalışacağız sizlerle. Çünkü Hatırla Sevgili'de diyez notası işin içine giriyor. Onu daha sonraki videomda anlatacağım. Şimdi Hatırla Sevgili parçasının ilk bölümüne bakalım. Önce ne yapalım? Tabii ki bonasını yapalım. Ondan sonra hemen flütle seslendirelim. Çok eğlenceli olacak biliyorum. Çok sabırsızlıkla bekliyorsunuz parçaya geçmeyi. Hadi bakalım hemen başlıyorum. 1, 2, 3, son, 2, 3. La, do, mi, re, do, mi. La, do, mi, re, do, si. Si, do, re, do, si, re, fa, mi, si, do, re, do, si, la. Şimdi parçada gördüğünüz gibi birinci, ikinci ve dördüncü satırdaki yerlerdeki o çok uzun notalar, içi boş notalar görüyorsunuz. Toplamda 3 vuruşluk nota, yanında nokta olduğu için kendisinin yarısı kadar uzatıyor. Yalnız o yukarıda gördüğünüz bağ var ya, ters gülen surat gibi olan yer, onun adı hece bağıdır. İki tane aynı nota hece bağıyla bağlandığı zaman ikisinin uzunlukları birleşiyor. Yani iki tane mi notası ilk satırda görüyorsunuz. Toplamda üçer vuruş, hece bağıyla da bağlanınca toplamda 6 vuruş oluyor. O yüzden nefesimiz yetmeyecek. O toplam 6 vuruştan önceki yerde mutlaka nefes almanızı öneriyorum. Yoksa gerçekten yapamazsınız. Yalnız ben bunu ilk bölümünü bir kere de çalacağım ama size de nasıl çalışmanız gerektiğini söylüyorum. Satır satır çalışın. Hatta satırları da ikiye bölün. Mesela ilk satırım toplamda 4 ölçü. Siz önce ilk iki ölçüyü yapın. İlk iki ölçü oturduktan sonra 3. ve 4. ölçüyü yapın. Zaten 3. ve 4. ölçü 6 vuruşluk mi.
Daha sonra ilk iki ölçüyle son iki ölçüyü yaptıktan sonra onları birleştiriyorsunuz. Bu şekilde çalışmanızı istiyorum ama ben size şimdi bu ilk bölümün tamamını yavaş hızda çalacağım. Olması gerektiğinden daha da yavaş çünkü şu an çalışıyoruz. Daha sonra da olması gereken orijinal hızıyla çalayım metronomla birlikte. Yavaş bir şekilde hallettiğiniz zaman da normal hızına dönmenizi tavsiye ediyorum. Lafı çok uzattım. Hadi bakalım şimdi çok yavaş bir şekilde Hatırla Sevgili'nin ilk bölümünü sizlere flütle seslendiriyorum. 1, 2, 3, son, 2, 3. Şimdi metronomu 96'ya getirdim. Normalde gelmemiz gereken hız bu olacak. Hani ben çok çalıştım artık biraz hızlıya geçmek istiyorum derseniz bu şekilde çalışabilirsiniz. Hadi bakalım şimdi başlıyorum. Son, 2, 3.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuz Hatırla Sevgili'nin ikinci bölümü ve sol diyez notası olacak. Hazırlıklı gelin derse. Başarılar diliyorum. Aklınıza takılan ne varsa mutlaka yorumlarda sorabilirsiniz. Cevap veriyorum zaten. İyi çalışmalar, kolay gelsin. Görüşürüz.